Vallahi abi açıkçası hani zaten şu an yaptıkları şeylerden en yanlış olanlardan biri Merkez Bankası'nın faiziyle sürekli oynamak. Hani eskiden sürekli bir düşür, düşürme yaptılar. Geçmişte adam dedi ki faizi yükselteceğiz, acı ilaçlar alacağız. Onun sonucunda hani enflasyonun nasıl düştüğüne şahit olacaksınız. Döviz kurlarının nasıl düştüğüne şahit olacaksınız dedi. Ondan sonra abi bunları kullandı. Hani bir süre kullandıktan sonra garip bir şekilde tekrar bir yöntem değiştirme. Ondan sonra tekrar faizleri düşürdü. O zamanlarda mesela iki bin yirminin ortalarında Ocak sıralarıydı galiba. O zamanlar Merkez Bankası faizini sahip, sabit tutarken dolar düşüyordu, sabit kalıyordu. Bir sıkıntı yoktu. Ama mesela şu an biz gençler olarak ben bir ekran kartı falan almaya kalktığımda, işlemci almaya kalktığımda döviz kurundan dolayı sürekli hani bir artış, sürekli mesela ben geçen ay almak istediğim ürün bir anda üstüne iki yüz üç yüz lira para koyuluyor. Ben mesela çalışıyordum şurada Zafer Plaza'da babamın şey çalıştırdığı Meri Gümüş var orada. Orada çalışırken bir zaman çalıştık. Ondan sonra şu an mesela cebimde bir miktar para var. Ben onunla ürün almak istiyordum. Bir işlemci almak istiyordum. Şu an tekrar baktığımda bir önceki ala, ay alabiliyorken şu an alamıyorum.
Anladım.
Kimin suçu? Mesela hani hükümetin yaptığı yanlışlardan dolayı.
Peki umudun var mı gelecekten?
Abi valla yani şöyle bir korkum var.
Türkiye'ye dair.
Ben sürekli ailemle tartışıyorum, konuşuyorum ikna etmek için. Hani başka birini denememiz lazım. Çünkü diyorlar ki sürekli hani başka birini
Ailene hükümeti mi destekliyor? AK Partili mi?
bir kısmı.
Ha yok, babam falan, o yakınından bahsediyor.
Onlarla babam destekliyor, dedemler de destekliyordu.
Anladım. O
Bayağı bir ikna etmeye çalıştım. Sonunda ikna ettim onları.
öyle mi?
Evet, bayağı bir konuştuk. Şöyle bir şey var abi. Hani diyorum ki başka birini seçmemiz lazım. Hani seçmeniz lazım artık. Çünkü ben oy veremiyorum. Diyorum ki sizin benim geleceğimi kurtarmanız lazım. Çünkü ben bu ülkede kalmak istiyorum. Burası benim vatanım. Ben yurt dışına çıkmak istemiyorum ama benim yavaştan hayallerim o tarafa doğru kaymaya başladı yani. Hani üniversiteyi yani oraya, orada okumak istiyorum.
Yaşayabilmek için.
Şimdi aileme diyorum ki abi sizin başka bir partiye oy vermeniz lazım diyorum. Artık bir şeyleri değiştirmemiz lazım diyorum. Ondan sonra deniyor ki kime vereceğiz? Hani kime vereceğimizi nereden bilelim? Bize güven vermiyorlar. Peki biz başkasına oy vermeden, hiç kimseyi başka dinlemeden, hükümeti destekleyen kanalları dinleyerek biz bunları nereden biliyoruz? Büyüklerimiz bunları nereden biliyor? Bizim hani nereden biliniyor ki başkasının bu ülkeyi yönetemeyeceği? Niye sürekli AK Parti? Niye sürekli başkası denenmeden sürekli AK Parti? Hani adam Suriyelilere destek yapıyor, mültecilere destek yapıyor. Her yeri geziyorum, nereye gezsem Türk vatandaşından daha çok Suriyeli var. Aşırı rahatsız oluyorum. O gün satış yapıyorum. Neredeyse kimse, Türkler asla ürün alamıyor. Türkler ürün alamıyor. Sürekli Araplar alıyor. Hani mümkün değil bir Türk bir takı taksın. Takamıyorlar. Ürün alamıyorlar. Herhangi bir şey alamıyorlar. Teknoloji desen Çin modelinde şu an orada üretilen aletler kullanılabiliyor. Türkiye'de üretilen öyle bir alet de yok. Hiçbir şekilde alabileceğimiz bir şey de yok. Biz yurt dışına şu an bağımlıyız. Bunu değiştireceğiz deniyor. Ama değiştirecekseler de bizim nefi, yani bizim neslimiz mi yanacağız abi? Yanacak abi. Bizim suçumuz ne? Biz niye yanıyoruz yanacaksak? Ayrıca ben inanmıyorum ki bizim çocuklarımız da mutlu yaşayacak.
Yüzde yüz değişmesi lazım bir şeylerin. Böyle hani değişmezse böyle yaşamaya devam edeceğiz. Süt olmuş on yedi on sekiz lira. İçemiyorsun. Ben spor yapmaya çalıştım bir süre. Bir protein tozu alıyorsun iki yüz, iki yüz yirmi lira. Tavuk almaya kalkıyorsun altmış lira.
O en en şey e, gramı şey en gramı en düşük olanı.
En temeli. Evet abi, en düşüğü.
Yani iki, iki litre şey iki, iki bin gramı yedi yüz doksan dokuz lira falan.
Evet. Evet, şu an dört yüz gram aldım abi. dört yüz gram aldım iki yüz lira. dört yüz gram protein tozu. Tavuk almaya kalkıyorum. Yarım kilosu ne kadara geliyor? kırk liraya falan geliyor. Aşırı pahalı. Spor bile yapamıyorum. Hani kendime bir şey yapamıyorum. Kendime ait, kendime yaşam için bir şey yapamıyorum. Luna Park'a gidiyoruz orada, Kültür Park'a. Orada bir şeyler yapacağız mesela. Bir bilet yirmi lira. Onun dışında her yer Suriyeli zaten. Orası da Suriyeli. Hani
Şükredin diyorlar.
abi şükretmem abi, ben nasıl böyle bir duruma şükredeyim? Yani ben abi ben niçin şükredeceğim?
Kim niye şükredeceksin peki? Şükredeceğin ne? Kime şükredeceksin?
Ya ben Erdoğan'a mı şükredeyim? Ben niye şükredeyim o adama? Hani daha yokuşa sürülen bir yol varken ben niye Erdoğan'a şükredeyim? Bu adama ben niye şükredeyim? Bu adamın bana yaptığı bir iyi şey. Ama abla bize zorla sokuluyor bu. Zorla hani biz
Ne dediniz siz az önce?
Yani bu yaşta insanların daha çok hayal kurması lazım, hedefleri olması lazım.
kuramıyoruz ki abla, kuramıyoruz.
Yani ben beş yıl bir kurstaydım.
Kurabilsek
Yani orada hep yıldızlarlaydım. Asla ülkeden haberim yoktu gerçekten. on beş yaşımdan yirmi yaşına kadar. Kurstan çıktım. Ya dedim ne yapmışlar? Yani lis-, e, dershaneye başladım ünivers-, üniversite için. Ve hani kimsede üm-, ümit yok, hayal yok. Ben hani binlerce kafamda projeler, şeyler. Abi on altı on yedi yaşında çocuk ne yüzü gülüyor ne bir şey oluyor. Ya ben gerçekten uykularım kaçıyor.
Şu anda kendisi.
Yani tıpa hazırlanıyorum. Doktorların hali zaten birçok doktor arkadaşım da var. yirmi iki yaşında hazırlanıyorum. Ya bir kitap olmuş yüz elli lira. Bu çocuklar nasıl üniversiteye hazırlanacak? Yani benim yani üzerine çözmüyorum ki ileride.
Tıp okumak istiyorsun ve doktorların hali ne durumda şu anda?
Evet. Ya evet ya ben doktorluk için değil araştırma için istiyorum. Bazı hastalıklar için.
Ha.
Ama yine de ya bir kere bir saygı kültürümüz yok. Bırakmadılar. Çünkü eğer bir ülkenin refah seviyesi olmazsa maddi açıdan ne kendini geliştirebilir ne sanata vakit ayırabilir. Ya bir enstrüman çalan nadirdir yani hani o bile çok pahalı. Benim arkadaşım yıllarca hani bir kemanım olsun şeyim imkansız yani onun kurs ücreti bile zaten şey. E insan farklı bir alana yönelemeyince de bomboş beyinler yani hiçbir şeyi eleştiremiyoruz, sorgulamıyoruz. Yeterli beslenemiyoruz zaten. Beslenme diye bir şey yok. Yani peynir alamıyoruz yani ben bile ya asla değil.
Nankörlük deniyor bütün bu söylediklerinize.
Ya ben ha yani e, din dinle alakalı da birçok şeyin içinde oldum.
Şu, yani mesela şükredin diyorlar, nankörlük deniyorlar.
Dinle ya bunların bahsettiği dinle bu dinin bir kere alakası yok.
Hat
Yani onu başta siyasetle de ya din din diyorlar.
siyasal İslam işte. Siyasal İslam yani.
Hazreti Ömer'in adaleti hangisinde var? Ya adam kendi kalemiyle devletin kalemini ayrı tutuyormuş. Kim bunu yapıyor? Yani şurada bir açılış oldu geçen. elli tane araç ya mahalle arasında bir yere açıyorsun. Ne oluyor yani? Trafiği kilitlediler. Yani senin vatandaştan değerli değilsin. Yani ben hep anlatıyorum. Recep Yazıcıoğlu diye bir vali geçti bu ülkeden.
Evet.
Yani kapısı açık valiliğe giriyordu insanlar. Ben iki ay Erzincan'da kaldım. Bir insan da demedi ki böyle bir adam buradan geçti. Ha bir siyasetçi de demez ki bu adamı örnek alalım. Ben hala açarım onların videolarını izlerim. Adam o yıllarda Diyor. Yani bir depreme hazırlıklı değil ülkemiz diyor. Şu an hazırlıklı mı? Aradan geçmiş on yıl. Olursam olayım.
Bu şekilde bir bir ülke çağdaş medeniyetler seviyesinin üstüne çıkabilir mi?
Bu şekilde çıkamaz.
Dünya lideri olabilir mi böyle bir böyle bir bu şekilde?
Bu şekilde çıkamaz ama ben olacağına inanıyorum. Çünkü elbet sıra bize gelecek, ona inanıyorum. Sizlere gel. Ölümsüz değil kimse. Maksimum zaten seksen yıl, doksan yıl yaşanıyor. yetmiş hatta şu an ortalama. Ve sıra bize geldiğinde bir şeyler yapabilmek için de şu an bütün olumsuzluklara rağmen okuyup araştırmamız lazım. Başka bir şey değil. Ben mesela diyorum bu siyasiler beni, ya benim temsilcim bunlar olamaz. Bir kere üslupları, ben utanıyorum ya. Ee, kara deliğin fotoğrafı çekildi. Gündeme gireyim dedim, utandım çıktım yani. Hani dünya bunu konuşuyor dedim ya bir kişi hani bahsetsin, yok. Ya o kadar üzülüyor ki insan. Yani bunlar zaten yurt dışı bizi kıskanıyor falan, yalan. Yani aşmışlar adamlar zaten. Yani ne denir ki? Ama siz yeter ki araştırın ve pes etmeyin.
Teşekkür ederim.
Size de emeklerinizden ötürü hani bunca şeye rağmen pes etmediğiniz için teşekkür ediyoruz yani.
Sağ olun. İnşallah istediğiniz, hedeflediğimiz, sizin de söylediğiniz, arzuladığınız bir ülke oluruz ama
İnşallah. Olacağız. Ya, bence yeter ki pes bırakmayacağım. Ben bırakmayacağım.
yani çünkü biliyoruz ki ülkemizde böyle cevherler, bu araştırmaları yapacak insanlar, gençler var.
Çok var. Bu, bu ülke neler gördü, evet. İnşallah biz pes etmezsek ya elbet sıra bize gelecek. Buna inanıyorum. Okuyun, araştırın.
AK Parti'nin dini siyaset olarak kullanması hakkında ne düşünüyorsunuz? Muhafazakar bir arkadaşım.
Ne ya, ben vallahi utanıyorum gerçekten.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Bu kadar bir kere israfın olduğu yerde din olmaz. Böyle bir şey yok ya. Benim uykum kaçıyor bu yaşımda. Nasıl sen ya aç insanlar var ya. Ben görüyorum pazarda hani domatesi seçiyor teyze. Ben bir kilo alıp vereyim diyorum. Ben utanıyorum, teyze utanıyor, pazarcı. Ya bunun nasıl o arabalara biniyorlar, nasıl o... Ya ben inanmıyorum ya. Merkel'i mesela geçen
Zaten abi şu an yirmi tane Mercedes aracı gelmiş herhalde Türkiye'ye. Hep bu bakanların kullanması için yirmi üç trilyonmuş bir tanesi. Yani insanlar burada açlıkta ölürken hani hep yine adama oy veriyorlar da verme sebebi de şudur. Yani hep diyorlar İslamcıdır, yok işte hani e, Müslümandır.
Müslümandır, se- alnı secdeye değiyor.
Ha, Müslüman da alnını secde, ya Mekkeli müşriklerin de alnı secde ediyordu. Adamlar da ibadet ediyor, Allah'a inanıyordu. Hani görüntü herkes iman etmiş ama kimse imanını yaşamıyor. Ve şu anki duruma baktığın zaman abi yani gerçekten insanlar hep diyor ya asgari ücrete zam, ona zam. Zaten asgari ücrete bir milyar zam yapıyorlar. Yani bir ürün başına su iki lirayken üç liraya çıkıyor.
Arda arda kesilmiyor zaten.
Süt on lirayken on beş liraya
Kesinlikle.
işte kepçeyle alıp kaşıkla
çıkıyor. Yani
Yani bire on alıyorlar yani.
veriyorlar.
yani şey yaptığını sanıyorlar ama boş. Yani şu an zaten ben oy da kullanmıyorum. Yani bana göre de
Kullanın, nasıl kullan? Bu da bence vebal. Bakın.
bana göre o yani ben din olarak hani bana göre haram da ben herkesin düşüncesi ayrı bir olay.
Abi siyasal
Benim
E ne olacak o zaman?
İslam bitmeden bir şey değişmeyecek.
Ama siz oy kullanmayınca zaten yine
ya hani abi ben kendi
İster istemez yine
yine
görevimi yapıyorum
de bana gidiyor.
Emin
kullanılıyor ki.
mesela. Mekkeli müşrikler.
olun kimse vicdanı rahat karşı tarafa vermiyor. Çünkü şu an hani yüzde yüz desteklenecek bir şey yok maalesef.
Mutlaka.
Muhalefet de kötü, iktidar da kötü.
Ya tabii ki de onların da eleştirilecek bir yanı yok ama
Evet, evet.
Mutlaka.
Ama en azından beş yıl süreleri olacak ve bundan daha kötüye götürebileceklerinizi gene indiririz.
bu şekilde devam mı edecek?
Yani biz bizim oylarımızla geliyorlar.
E yine halkın tabii ki de yine millet
Yani evet.
Yani abi şimdi tamam siz de haklısınız kendinizce ama şu an ben bana göre ben yani oy bana göre kullanmak haram.
buna karar veriyor.
Yani bu benim fikrim.
Ama o zaman şu an halimden memnunum, karışmıyorum diyorsun.
Niye? Çünkü İslami yönetim yok bir. İslami yönettiğini zanneden Müslüman yok zaten.
Yapmak zorundasın.
Olabilir, şeriatı benimsiyorsun ama şimdi söylediklerin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasına aykırı bir şey.
Şeriat gelsin hani mesela şeriat bak şu şekilde. Ee, şimdi evet.
Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlet.
Zaten öyle bir değiştirilmez.
Senin fikrine uymayabilir.
Aynen doğru. Herkesin fikir özgürlüğü var şimdi.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Aynen.
Fakat şöyle bir şey var. Şeriatın getirdiği hususlarda başka yaşam biçimlerini, yaşam tarzlarını benimsemiyor.
Evet abi. Evet.
Sen mesela örnek veriyorum şeriat diyorsan herkes açık gezemiyor mesela.
Yo, herkes açık gelsin ya da kapalı gelsin diye bir şey yok.
Ama laik olunca kapalı olan da çarşaflı olan da gezebiliyor.
Zaten onlar kendi özgürlüğü, kendi iradesi var.
Ama açık olan da gezebiliyor. Diyordu diyor.
Ne din ne dinsizlik.
Evet.
Neyse.
İşini iyi yapan insanlara ihtiyacımız var. Bu kadar. Ya.